Ee, Sağlık Hizmetlerinde Tanıtım ve Bilgilendirme Faaliyetleri Hakkında Yönetmelik yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yayınlandı ve yayınlandığı gün yürürlük kazandı. Sağlık alanına ilişkin bilgilendirme ve tanıtım faaliyetleri konusunda aslında pek çok mevzuatta yer alan kuralları tek bir yönetmelik çatısı altında toplamış ve yaptırımları da düzenlemiş bir yönetmelik olarak aslında önemli değerlendirmemiz gereken bir yönetmelikle karşı karşıyayız. Esasında bizim bin iki yüz on dokuz sayılı kanunda, tıbbi deontoloji tüzüğünde, hasta hakları yönetmeliğinde, Türk Tabipleri Birliği'nin meslek etiği kurallarında, Türk Tabipleri Birliği'nin disiplin yönetmeliğinde ve altmış yedinci Büyük Kongresi'nde kabul edilen elektronik ortamlardaki yayınlara ilişkin kılavuzunda bu konular zaten düzenlenmiş ve çeşitli yaptırımlara bağlanmıştı. Fakat Sağlık Bakanlığı belki de ilk kez kendisi de bir denetim merci olarak hem görsel hem yazılı basını, internet ortamında yapılan yayınları tümünü işin içerisine dahil ederek hem uygulanacak temel ilke ve esasları hem de uygulanacak yaptırımları belirlemiş oldu. Yönetmelik kimleri kapsıyor? Esasında bu yönetmeliğin kapsam konusu ilk kez sağlık meslek mensupları ve sağlık tesisleri dışında yetkisiz ve izinsiz olarak sağlık alanında tanıtım ve bilgilendirme yapan gerçek ve tüzel kişileri de içine alacak şekilde düzenlendi. Yani kapsam maddesi sağlıkçılar dışındaki kişileri de ya da ilgisiz paylaşım yapanları da içine alacak şekilde geniş düzenlenmiş durumda. Sağlıkta reklam konusu diğer mevzuat hükümlerinde, yani kanun düzenlemelerinde olduğu gibi bu yönetmelikte de açıkça yasaklanmış bir faaliyet. O yüzden reklam kısmını bilgilendirme ve tanıtımdan ayrı ele almak gerekiyor. O daha önce de yasaktı, halen yasak. Peki sağlıkta reklam ne demek? Esasında çok kısaca özetleyecek olursak sağlıkta reklam talep yaratmaya dönük, e, sağlığa ticari bir kisve kazandıran faaliyetler. Bu yönetmelikte de açıkça yasaklanmış bir e, iş. Sağlıkta reklam, sağlık tesisleri içinde yasak, hekimler içinde, hekim dışı sağlık personeli içinde, e, hatta e, sağlık alanından olmayan kişiler için de sağlıkta reklam yapmak yasak. Bilgilendirme ve tanıtım yapmak mümkün mü? Mümkün, ama bilgilendirme ve tanıtımın da bazı temel ilke ve esasları var. Yönetmelik bunları sıralamış. Bu sıraladıkları aslında başta bahsettiğim mevzuatta da yer alan kurallar. Örneğin hekimin uzmanlık dalını paylaşması, muayene, muayene gün ve saatlerini paylaşması, sağlık tesisinin hangi alanda sağlık hizmeti sunduğunu ya da adresini paylaşması. Bunlar bilgilendirme ve tanıtım içerisinde ele alınıyordu. Hala da bu yönetmelikte de bu şekilde ele alınıyor.
Bilgilendirme ve tanıtım aynı zamanda sağlığın geliştirilmesine, sağlığın korunmasına yönelik bilgileri paylaşmayı da içeriyor. Bu tür bir faaliyet de mümkün. Aynı zamanda yanıltıcı bilgiyi içermeyen ama sağlık alanına ilişkin ya da halk sağlığına ilişkin yapılan açıklamaları da içeriyor. Neyi içermiyor? Yine talep yaratmaya yönelik ya da haksız rekabet olarak değerlendirilebilecek e, faaliyetleri ya da gerçek dışı, e, sağlık alanına ilişkin olup gerçek dışı olan ya da halk sağlığına zarar verecek olan açıklamaları bilgilendirme ve tanıtım faaliyeti olarak ele almıyor tabii ki yönetmelik. Çok sayıda temel ilke ve esas sayılmış. Bunların hepsini tek tek hani sıralamak kısa bir yayın içerisinde mümkün olmayacaktır ama biz buna ilişkin bizim kendi hukuk bürosu sayfamızda soru cevap şeklinde, yani temel ilke ve esaslar nelerdir, yaptırımlar nelerdir hepsini görebileceği hekimlerin görebileceği şekilde bir paylaşım yaptık. E, oradan aslında ilke ve esasları e, incelemelerini de tavsiye ediyoruz. Çünkü yaptırımlar şu anda geçerli, yürürlükte uygulanabilir. Dolayısıyla ilke ve esasları bilerek şu ana kadar yapılan fa- yayın faaliyetlerini de ona uygun hale getirmesi bekleniyor hekimlerden. Şimdi tanıtım ve bilgilendirmede son yılların aslında çok güncel bir tartışması var. Öncesi sonrası görsel içeriklerin paylaşılması. Bu yönetmelik buna ilişkin özel bir parantez açmış ve görsel içerikte öncesi sonrası paylaşımları için bir kural koymuş. Bu kural diyor ki kıyaslayıcı, aynı zamanda talep yaratmaya dönük öncesi ve veya sonrası paylaşım yapılması yasaktır diyor. Bu bütün yayınlar için geçerli olan bir kural. Yani hekimlerin, sağlık tesislerinin, kendi internet sayfalarında, sosyal paylaşım hesaplarında vesaire yaptıkları, yapacakları paylaşımlar için geçerli. Bu nitelikte paylaşım yapılmasını açıkça yasaklamış. Ama görsel paylaşılmasını tamamen yasaklamamış. İkisi arasında bir ayrım koymuş. Ona da bazı ilkeler getirmiş. Yani görseller paylaşılabilir ama eğer şu aşağıda saydığımız ilkelere uyulacaksa diyor. Burada belki hani önceki süreçten temel bir fark hastanın açık onamının alınması. Yönetmelik bunun için matbu bir form getiriyor. Diyor ki bu formun imzalatılması suretiyle görsel içerik paylaşılabilir. Yani hastanın izin verdiğini açıkça belgelendirmek suretiyle. Bu izin her zaman geri alınabilir. Hastanın geri alması halinde iznini bu görsel içeriğin paylaşılmasına son verilmesi bekleniyor.
Ya da bazı durumlarda hasta onam verse de paylaşım yapılamıyor. Buna da yasak olarak değerlendirmiş yönetmelik. Onları da ayırmış. Örneğin ameliyathanede yapılacak bir paylaşımı hasta onam verse de paylaşılmasını uygun görmemiş yönetmelik. Ameliyathanede, ameliyat öncesi, ameliyat sırası veya sonrası fark etmeksizin görsel içerik paylaşılmasını yasaklamış. Ya da hastanın mahrem bölgesi diye ifade etmiş yönetmelik. Bunda da hastanın onamı olsa da paylaşılmasını uygun görmemiş ve bunu da yasak diye ifade etmiş. Ama onun dışındaki görsel içerikler için ilke ve esasları alt alta sıralamış. Bunlar da aslında bir hayli başlık oluşturuyor. O yüzden yine ben kendi yaptığımız soru cevabı ya da yönetmelik metnine bakılmasını tavsiye edeceğim bu noktada. Çünkü bunlara uyulmaması halinde de yine idari yaptırımlarla karşılaşması mümkün hekimlerin. Tanıtım ve bilgilendirme faaliyetlerinin nasıl denetleneceğine ilişkin de özel bir madde getiriyor ya da özel koşullar koyuyor yönetmelik. Ee, Sağlık Bakanlığı tarafından aslında hem resen hem şikayet hem ihbar üzerine yapılacak denetimden bahsediyor. E, İl valilikleri tarafından ya da e, il sağlık müdürlükleri tarafından her ilde oluşturulacak bir komisyon tarafından karara bağlanacak, e, yapılacak tespitler. Yani bir ihlal tespiti yapıldıysa o ihlal tespitini değerlendirecek bir il komisyonu olacak. Bu il komisyonunda yedi farklı kişinin üye olarak bulunacağı ifade edilmiş yönetmelikte. Bunların bir kısmı idare tarafından belirlenecek, bir kısmı da o alandaki kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarının göndereceği, belirleyeceği üyeler olacak. yedi kişinin beşinin toplantı için oyu yeterli sayılacak. O beş kişinin de yine oy çokluğuyla karar vermesi mümkün olacak. Dolayısıyla bir ihlal tespiti söz konusu olursa, yani yönetmeliğin bilgilendirme ve tanıtım faaliyetleri için belirlediği ilkelere aykırı bir durum söz konusu oldu diye bir tespit yapılırsa, bu bir sağlık tesisi içinde olabilir, bu bir hekim içinde olabilir, her ikisi içinde olabilir. O zaman işte hangi yaptırımın ne şekilde uygulanacağına da karar verilecek. Yaptırımlar kişilere ve kuruluşlara göre değişiyor ama bir ihlalin varlığı halinde eğer hekimden bahsediyorsak o zaman bir idari para cezası, yanı sıra da meslek kuruluşuna bildirmek söz konusu olacak disiplin işlemi yapılması için. Ayrıca reklam kuruluna bildirimi, reklam kurulunda değerlendirilmesi için de il ticaret müdürlüklerine bu ihlal dosyası gönderilecek. Dolayısıyla birden çok yaptırım aynı anda uygulanabiliyor olacak ama uygulayan merciler farklı. Benzer bir durum radyo ve televizyon kanallarındaki yayınların izlenmesi konusunda da yönetmelikte düzenlenmiş durumda. Yani bunun için ayrı bir denetim mekanizması öngörmüş bu yönetmelik. Her yayın için daha önce olmayan bir taahhütname belgesi bu yönetmeliğin ekinde düzenlenmiş durumda. Bir hekim bir konuda sağlık alanında bir bilgilendirme ve tanıtım yapmak istiyorsa bir televizyon kanalında veya bir radyo programında, o zaman önce bu taahhütnameyi okuyup imzalaması gerekecek. Bu taahhütname iki nüsha hazırlanacak. Birisi o ilgili kuruluşta kalacak, birisi Sağlık Bakanlığı'na gönderecek, gönderilecek. Akabinde bu yayınla ilgili bir ihlal iddiası varsa Sağlık Bakanlığı'nın merkezi olarak oluşturacağı bir komisyondaki ilgili üç kişi tarafından, ki birisi bu alanın uzmanlarından seçilmek üzere belirlenen üç kişi tarafından bu yayın bu yönetmeliğe uygun mu değil mi çerçevesinde değerlendirilecek. Ve eğer yine ihlal tespit edilirse yaptırımlar, aynı yaptırımların uygulanması söz konusu olacak. Yanı sıra ilgili yayınla ilgili de Radyo Televizyon Üst Kurulu'na bildirim yapılması, yayıncı kuruluşla ilgili bildirim yapılması gündeme gelecek. Şimdi yaptırım konusu, bu yönetmelikte aslında sekiz farklı yaptırım uygulanacak kişi veya kuruluş var. Her birisi ayrı bir maddede düzenlenmiş. Öncelikle tabii hekimler açısından neyin söz konusu olacağına bakalım. Hekimler açısından bin iki yüz on dokuz sayılı kanunun iki maddesi çerçevesinde verilecek idari para cezaları. İlk yaptırım türü bu. İkinci yaptırım türü de tabii ki meslek kuruluşuna, disiplin uygulaması yönünden meslek kuruluşuna bildiriliyor olması. Üçüncü yaptırım diye bahsedebileceğimizde e, ticaret, e, il ticaret müdürlüklerine, yani reklam kuruluna iletilmek üzere dosyanın oraya gönderilecek olması. Dolayısıyla hekimle ilgili bir yaptırım söz konusu olacaksa bunlar e, uygulanacak. Tabii ki e, bu yaptırımlar yönetmeliğin gerektirmediği şekilde ölçüsüz bir müdahale şeklinde uygulanmışsa şayet, yani aslında ortada bir ihlal yoksa, yoruma bağlı olarak verilmiş bir yaptırım söz konusuysa hekimin tabii ki dava açması, idare mahkemesine başvurması, itiraz etmesi gibi imkanlar mevcut. İkinci yaptırım türü aslında sağlık tesislerine uygulanacak yaptırım. Onlar için bir yıl içerisinde iki kez önce uyarma, bu iki uyarıya rağmen bilgilendirme ve tanıtım faaliyetleri hala ihlal içeriyorsa o zaman ilgili bir birimin faaliyetinin durdurulması yaptırımı söz konusu. Sağlık tesisine yönelik durdurma, faaliyetin durdurulması üç gün süreyle ilgili birimdeki faaliyetin durdurulması şeklinde uygulanacak. Benzer bir yaptırım uluslararası sağlık turizmi yapan sağlık turizm belgesine sahip sağlık tesisleri için de söz konusu. Onlar da yine öncelikle uyarılacaklar. İkinci kez tespit edilmesi halinde bir ay, üçüncü kez tespit edilmesi halinde üç ay süreyle e, faaliyet izinleri askıya alınmış olacak. Organ nakil tesislerine, organ ve doku temin etme iddiasında bulunan yerlere yönelik yaptırımlar da var. Hani bunların hepsini bu yayın içerisinde konuşmak mümkün olmaz. Hani onlar için yeniden yönetmelik metnine bakılabilir. Bizim için burada bir önemli ve kritik başlık daha var aslında. Yetkisiz, izinsiz veya ruhsatsız sağlık hizmeti sunanların bu faaliyetlerine ek olarak bir de bilgilendirme ve tanıtım altında yaptıkları iş ve işlemler. Böylesi bir durumun tespiti halinde, yani yetkisiz sağlık hizmeti sunucusu veya izinsiz veya ruhsat almaksızın sağlık hizmeti sunan, bir de bunun yanı sıra bilgilendirme ve tanıtım yapan kişi ya da kuruluşlar Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusuyla bildirilecekler. Yönetmelikte sekiz çeşit yaptırım türü var demiştim. Bunlardan aslında sekizincisi bizim önemsediğimiz ve daha önce yönetmelikler çerçevesinde bu somutlukta yer almayan bir yaptırım türü. Burada aslında gerek sosyal medyada gerek internet ortamında yapılan yayınlarda ister sağlık meslek mensubu olsun ister olmasın, insan sağlığını tehlikeye düşüren teşhis ve tedavi işlemlerini engelleyen veya olumsuz etkileyen veya bu süreci engelleyici nitelikte suç unsuru barındıran paylaşımlar için beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun kapsamında erişimin engellenmesi başvurusunda bulunulabileceğinden bahsediliyor. Bu aslında beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun erişimin engellenmesi kapsamında sayılan başlıklarından bir tanesi değildi. Biz özellikle bazı dönemlerde işte örneğin aşı tartışmalarında vesairede hani bu kanun kapsamında başvurular yapılabilir mi diye düşünmüştük. Bunu Sağlık Bakanlığı da benzer bir şekilde düşünmüş olacak ki böylesi bir başvuru mekanizmasının da önünü açmış bir yaptırım türü olarak bunu da yönetmelikte düzenlemiş. Yani toparlayacak olursak aslında bu şu an yürürlük kazanmış olması itibariyle yaptırımlarla da yüzleşilebilecek olması sebebiyle aslında daha önemli ve ciddiyetle ele alınması gereken bir yönetmelik. Özellikle sosyal paylaşım, internet ortamı gibi yayın platformlarını kullanan hekimler açısından yaptıkları yayınların reklam sınırını girmemesi konusunda şimdiden hani bir değerlendirme yapmaları, bilgilendirme ve tanıtım faaliyetlerini de bu ilkelere uygun hale getirmeleri bu yaptırımlarla karşılaşmamaları açısından uygun olacaktır.